Şimdiki sözlerinizin üzerine bir tane bir Icardi haberi gelsin mi?
Gelsin yani.
Ay çok baydılar onlar ya.
Şiştik Icardi'den.
Evet.
Üf.
Icardi, Allah Icardi'yi Wanda Nara'dan kurtarsın diyorum.
Vallahi ne kadar şey alakasız tipler ya.
Yani gerçekten kurtarsın.
Herkes aynı şeyi söylüyor.
Dün yeni gelişmeler oldu sevgili seyirciler.
Evet ya.
Ya adam sahip olduğu eve gidiyor. Evde bile Wanda Nara'dan kurtulamıyor. Evin içinde kalıyor 2 saat, hapsoluyor. Bakın sonrasında neler oluyor Icardi bir de çekip paylaşıyor.
Bir de çekiyor, paylaşıyor. O da bence bir şekilde memnun ya. Bir tuhaf yani.
Yani bazıları bence de kanıt olsun diye çekmiş.
Bence o elinde kanıt olsun diye çekiyor. Yoksa niye çekiyor? Ve Icardi çok mutsuz bu arada. Çekerken Wanda böyle gayet rahat, gayet large bir vaziyette.
Gördüm her yerde
Icardi
Evet
vardı haber.
yani.
evet. Yani tam biz magazinciler galayla uğraşırken hop Icardi'nin evin içindeki paylaşımları geldi.
Her yerde.
Yemin ederim ilk birkaç saniye bunlar yine mi bir araya geldi dedim. Bazı erkekler için de ya da bazı kadınlar için de karşı taraf
Hayatım bazıları böyle şizofren ilişkileri seviyor. O ona vursun, o onu tokatlasın, o onun peşine koşsun falan.
Ama vurma tokatlama ötesinde artık.
ihanet olsun.
Bu artık başka bir şeye geçti.
Yani kangren olmuş bir şeyi bir an önce kesmekte fayda var bence.
Ve
Evet.
Bu kadarına gerek yok yani.
kesemiyorlar. Resmi evlilikleri de devam ediyor
Kesemiyorlar.
İşte
Evet evet.
resmiyette.
ama hoşlarına gidiyor işte bu şekilde daha hararetli oluyor.
Bir izleyelim.
Evet, evet.
Yani tövbe yarabbim.
<laughs> Tövbe yarabbim dedi.
İzleyelim. <laughs>
Icardi'den Wanda Nara hakkında olay paylaşım. Icardi neden Wanda Nara 2 saat boyunca beni taciz etti dedi. Bu paylaşımları 1 saat sonra sildi. Avukatlara önceden uyarıyla gönüllü olarak verdiğim evime geldim. Seyahat belgelerimi ve yazlık kıyafetlerimi almaya gidiyorum. Yalnız değildim açıklamasını yaptı.
Yani bu şarkı bile onlara bir romantik vallahi. Bu romantik bir durum değil.
<laughs> Kesinlikle sana katılıyorum.
Yemin ediyorum duygusallığın ötesine katmer katmer geçmiş
Değil.
Burada
vaziyette. Katmer katmer.
evet.
<laughs>
Burada duygu muygu yok burada. Icardi'nin yüzüne bakar mısınız Allah aşkına?
Ben şunu görüyorum.
Yani Icardi çekerken
Şimdi kadına şiddet, kadına şiddet diye başlamayın. Hiç kadına şiddet falan yapmam bir kere. Hani biraz önce milleti eleştiriyordun. Mesela şimdi bu adam bu kadını bu kadar estetiksiz haliyle, o kadar o görüntüsüyle millet ona bu kadar yardırırken almış. Ya kardeşim bazıları da gerçekten erkek kıymeti de bilmiyor. Kadınlar da bir şımardı. Bak biz kadınlar da şımardık. Erkekler zaten şımarık ama biz kadınlar da şımardık. Elin yani en ufak bir şeyde hemen boşanalım istemiyorum, sıkıldım. Ya evliliği siz şey falan zannediyorsunuz herhalde. Hani hep o kalp atacak, böyle hemen her şey eskisi gibi. Hayır öyle bir şey yok. Evleniyorsun, normale dönüyorsun. Bir rutinin oluyor. O senin bambaşka bir dünyan oluyor. Biz bunu karıştırıyoruz. İlla ilişkide her dakika hararet, tartışma, heyecan falan. İşte bu kadın da biraz bana öyle geliyor. Böyle hep bir uçlarda yaşama derdinde.
ama burada şöyle bir şey var. Keşke senin söylediğin çok masum kaldı yine, biliyor musun?
Öyle mi?
O kadar masumiyetten uzak.
Hiç takip et, çok sıkıldım çünkü bunlardan ben.
Sebep şu. Bu kadın Arkadaşı, yani daha önce evli olduğu kişi Icardi'nin arkadaşı. Yani arkadaşının karısıyla evleniyor.
Beraber tatile gidiyorlar şekerim.
Gerçekten mi?
Bak bu fotoğraf. Ortadaki sarışın Wanda'nın kocası Max Lopez. Takım arkadaşı Icardi'nin.
Arkadaşı işte
Aa,
Diyor ki ailecek diyor tekne tatili yapıyoruz.
arkadaşının karısı.
Gel diyor, gidiyorlar teknede haşna fişne. Başlıyor olay. Sonra kadın kocayı boşamadan Icardi ile birlikte oluyor.
şaka yapıyorsun.
Yani Wanda'nınki öyle bir şımarıklıktan da kaynaklanan bir
Kadın oynak. <laughs> Kadın
Evet.
durum değil.
oynak.
Ama Icardi'nin de başta seçimi.
<laughs>
Sen arkadaşının eşini
Tabii.
Aynen.
seçersen şu anda da o
O
Hak ettiğini yaşıyor ya.
ev... Şu an...
laneti üstünde taşırsın işte.
Boş ver. Ben bilmiyordum onu. Bak yani hak ettiğini yaşıyor. Hiç konuşacak bir şey yok. İkisi birbirini bulmuş, yuvarlanıp gitsinler.
Evet, evet. Evet, şu anda da o evde öyle hapsolup.
Bana bak ama astım astım kestim geldim.
Bu arada
Yuvarlanıp gidin siz, yakışıyorsunuz birbirinize diye.
şöyle de bir durum var. Icardi ile birlikteyken gidiyor Arjantinli rapçi Legante'nin klibinde oynuyor. Yatak sahneleri, öpüşme sahneleri var. Bu sefer de Icardi'yi o rapçiyle aldatıyor ve hamile olduğu iddia ediliyor. 3 aylık.
Evet. Eyvah, bu bayağı bizim şey Türk dizilerini geçmiş. <laughs>
Yani birlikte canlı yayın açıyorlar Legante ile.
Hani konakta bahçıvan, amca dayı karışık ya bizim diziler. Bu onları da
Tabii tabii tabii.
Evet.
geçmiş fena.
Yani Aşk-ı Memnu o kadar saf kaldı ki bu yaşanılanların yanında.
Vallahi kalmış. Ama yabancı hayatım yani bunlar da biraz daha rahat öyle şeyler yani.
Birbirlerinin evlerini basıyorlar falan.
Şaka yapıyorsunuz ya.
Evet evet. Ya rahatlığın ötesi.
Bu arada o ev bu ev. Yani Icardi'nin daha önce gidip içeriye girip saatlerce işte sevgilisi, Wanda'nın sevgilisi, hayır o ev bu ev.
Evet. Hı.
Bastığı ev bu ev daha önce. İçeri giriyor. Kendi evinde tacize uğruyor Icardi. Ve zaten Wanda Icardi'nin bütün mal varlığının neredeyse hepsini istiyor. Yani yarısını istiyor diyeyim ben sana. Neredeyse hepsini istiyor. Yani böyle Icardi'yi böyle bir çöp gibi bırakmak istiyor.
Bir şey söyleyeceğim, bizim Türk erkekleri yabancı kadın alırken bir daha düşünün.
77 milyon euronun yarısını istiyor.
Biz kadınlar, Türk kadınları gururluyuz. Bak çantayı alıp çıkıyoruz. Düşün yani. İşte böyle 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 olacaksın ya. Gözünü seveyim. İyi yapıyor ya.
Ay Allah evlerden uzak etsin yemin ederim.
Boş versene. <laughs> Vallahi iyi yapıyor ya.
Bazen çünkü <laughs> insan ailesi...
Sen arkadaşının karısını alırsan o da senin atletine kadar alır. <laughs> Ha, o da senin atletine kadar alır.
Aa, başlığı attı.
Ha, siz anladınız neyin alacağını.
Evet, evet.
<laughs> Aynen aynen. İç çamaşırına kadar alırım.
<laughs> Alır yani.
Şimdi burada içerideyken Icardi video çekerken tabii ki avukatları ona kızıyor niye böyle bir şey yapıyorsun diye bir taraftan.
Sen başla. Tabii ki.
Çünkü bir süreç var, yürütülen bir süreç var.
Ama bu tacize girer yani.
Ama kendi evinde ve kadından kurtulamıyor.
İşte onu diyorum, çekmek zorunda.
Evet.
Tabii tabii çekiyor.
Ha, çekmek zorunda. Evet,
Hani paylaşıp
Çekmek zorunda yani.
çekmek zorunda.
paylaşmayacağı tartışılır da çekmek zorunda.
Bu avukatlar da bir garipler. Yani bizim de bir sürü şeyler var ya, davalarımız falan.
Evet.
Ya onlara kalsa yanmışız yani biz. Yani delil olsun diye yaptığın şey bu normalde başka delilim yok. O da onun için çekmiş yani.
Şimdi bir de Aylin'e şeyi gösterelim.
Açıklaması.
Legante'yi de gösterelim. Biraz evvel geldi ya fotoğraf, tekrar alabilir miyiz onu? Çünkü bilmiyorum Arjantinli sevgiliyi dedi.
Ben bilmiyorum.
Bu.
Anladım.
Evet.
Icardi'yi bu arkadaş.
Kadın o mu? <laughs> Kadın o mu?
Bu kadın o mu?
Evet.
Bu kadın o.
Gerçekten mi?
Yani Wanda Nara.
Anladım.
Çocuk da 13 yaş küçük ve hamile olduğu iddia ediliyor.
Mutlu olsun.
<laughs> Ben de onun dişleri.
E bunun da servetinin yarısını alır yarın öbür gün ya. Kadın bulmuş, iyi yolunu bulmuş.
Zaten Icardi'nin
Bunun öyle bir serveti yok ya. Bu Legante'nin tek derdi Wanda'dan nemalanmak. Wanda'nın Icardi'den nemalanmasının nemalanmasından nemalanmak falan yani. <laughs> Böyle bir zincir.
söyleyeceğim.
Güzel bence de.
Belki de diyordur ki sök paraları Icardi'den beraber yiyelim çatır çatır.
Ben.
Bilemeyiz.
Ne güzel, yarın öbür gün aç kalır ortada. Zaten bu tipiyle de biraz zor bir.
Bir de çünkü gaza getiriyor. Yani bu çocuk da
<laughs> Ha, biraz açık sözlü oldu belki ama <laughs> biraz zor bulur yani.
bir de doğru söyledi.
Sosyal medya zaten o tarafa yükleniyor bakın. Hani kadına şiddet falan değil mi?
Ya kadına şiddet değil hayatım şimdi.
Değil mi? Evet.
Yani bir doğru bir şey var. Yani bir evli olanlar bir rahat dursunlar. Erkekler de kadınlar da yapmayın şunları ya. Hadi bunlar yabancı. Belki içsel olarak bizim gibi değiller ama yani Türkiye'de de görüyorum yani evliler. Ya bir durun. Ya gidin boşanın, sonra ne yapacaksanız yapın. Birbirinizi ömür boyu sevmek zorunda değilsiniz yani. Ama aldatmak acı.
Hı.
Aldatılmak acı.
Tabii ki.
Acı yani. Bunu yani çok lüzumsuz buluyorum.
Tabii ki.
Bu içsel bir sorun bence.
Evet, evet.
Yani.
Karakteristik bir durum bu bence.
Ya karakteristik bile değil.
Tabii tabii.
Bu şizofreni ya, ruh hastalığı falan bana göre. Bu normal bir şey değil yani.
Evet, evet. Çocuk oyuncağına döndü değil mi?
Kimse kimse kimseye bunu yaşatmasın.
Evet, evet. Çok çok sevimsiz bir durum.
Ya da varsa da öyle bir çirkin bir durum şöyle rezillik şekilde ortaya dökülmesin yani.
Yani işte
Sadece biz değil, dünya basını da konuşuyor yani.
tabii ki, tabii
Hani
Öyle mi?
tabii ki, tabii ki.
Arjantin basınından alıyoruz zaten birçok. Bak kavgaya giderken yüzünü gözünü saçını başını yaptırıyor işte. Çünkü az sonra şeylerde sosyal medyada yayılacak, yürüyecek.
Tabii.
Yani bunların bu kavgalarının ve her anının birbirini böyle paylaşıyor olmaları şeye benziyor. TikTok fenomenleri gibi değil mi?
2 gün önce bir TikTok fenomeni verdi ya, vardı ya, birbirlerini vurmaya giderken makyaj yapıp gittiler, rimel sürdüler.
An be an.
Yani ne farkı var?
Ben takip etmiyorum.
Böyle yürüyor işler işte.
Evet.
Hani herkes der ya ben takip etmiyorum diye, hep yalandır. Gerçekten etmiyorum ya hiç.